Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Forza Horizon 5'te drift yapmak, yanlamak için araç ayarlarını nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar, ayarlar hem klavye hem direksiyon için, ikisi için de geçerlidir araç ayarları. Direksiyon ayarlarını da gösteririm ama çok detaylarını inmeyeceğim. Bununla ilgili detaylı bir video zaten çekmiştim. Onun linkini de şuralara bir yerlere bırakırım. Merak eden arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Arkadaşlar bugün bir Honda S2000 kullanacağız. Şimdi aracı ayarladıktan sonra göreceksiniz ki araca hakimiyetiniz yanlarken ciddi oranda artmış olacak. Bakın, yapıp yapmamanın size kaldığı konular var. Videoyu sardırmadan izlerseniz, neyi neden yaptığımızı anlarsanız belki de çok daha iyi ayarlar bile kendiniz ortaya koyabilirsiniz. Şimdi ben bu araçta turbo yoktu. Buradan bakın stok tipi doğal havalandırma oluyor. Ben turbo taktım. Neden turbo taktım? Aslında bu araca turbo takmadan da yanlayabilirsiniz. Şuradaki yükseltmelerin hepsini yaptıktan sonra çok güzel bir şekilde yanlayabilirsiniz. Ben şu yüzden turbo taktım. Gecikme önleyici turboyu taktığımızda araba çatara patara yapıyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu normal turbo. Normal turbonun sesi. Bu gecikme önleyici turbo. Yani bu tamamen keyfe keder bir konu. Arkadaşlar bunun haricinde buradaki bütün ayarları fullüyoruz. Tek tek göstermeyeyim. Böyle işte hepsini tek tek fullüyoruz. En son ayarlara çekiyoruz. Platform ve yol tutuşu dedik. Frenlerimi yarış tipi yaptım. Bakın burası önemli. Helezyonu drift tipi helezyon koyuyoruz. Birazdan göstereceğim yerde de drift tipi lastik ve drift tipi diferansiyel kullanacağız. Yani bu üçünü taksanız bile birçok araç döner aslında diğerlerini yapmadan. En püf noktalar bunlar. Drift helezyonu koyuyoruz. Ön virajlar. Videoyu durdurup durdurup yaparsınız. Ben fazla uzamasın diye gösterip geçiyorum. Şasi tipi takviyesi diyor. Ben bunu çelik kafes yaptım. Şundan yapmadım. Bunu yaptığımız zaman aracın içinde demirler gözüküyor. Arabayı içten sürerken de benim pek hoşuma gitmiyor işin açığı. Böyle daha çok güzel gibime geliyor. Yarış tipi ağırlık azaltmayı da yaptık. Güç aktarımı. Bakın burası önemli. Debriyaj takılı. Şanzıman. Yarış tipi şanzıman yapıyoruz ki aracın vites ayarlarıyla oynamak istersek oynayabilirim. Stok şanzıman olduğu döner. Sıkıntı yok. Yarış tipi aktarma organları. Diferansiyel. Bakın burası önemli. Drift tipi diferansiyeli kullanalım.
Onun haricinde lastik bileşeni drift lastiği. Lastiklerimizin ebatlarını açıyoruz. 18'lik lastik kullandım. Ben jantları değiştirdim. İstediğiniz jantı kullanabilirsiniz. Yani denemedim aslında, çok ağır jantlar iyi olmuyor diyorlar ama ben çok da bir fark görmedim. Belki etkiliyordur biraz. Onun haricinde bakın lastiklerimizi en dışa alıyorum ki aracın yola oturması daha güzel olsun. Şu aero ve görünüş kısmı komple size kalmış. Ben aracı bu şekilde yaptım. Siz nasıl isterseniz dizayn edebilirsiniz. Arkadaşlar evet, yapacaklarımız bunlar. Özet geçiyorum. Motor kısmını fullüyoruz. Platform ve yol tutuşu zaten gösterdim. Burada önemli olan helezyonlar. Drift tipi helezyon koyuyoruz. Uç aktarımında diferansiyelimizi drift tipi yapıyoruz. Lastiklere geldiğimizde de lastik ebatlarını büyütüp lastik bileşenimize drift lastiği koyuyoruz. Arkadaşlar buradaki ayarlarımız bu kadar. O zaman hadi hep beraber gelin. Aracın oyun içi ayarlarına da geçelim. Evet, şimdi araç ayarlarını da yapalım. Arkadaşlar araç ayarları bizim demek ki şu bahsettiğim aracın kontrolünü yanlarken kolaylaştıran ayarlar diye hitap edebiliriz. Şimdi ufak bir iki mantık var. Arka biraz daha yumuşak her anlamda. Bakın arka 1.8 lastik basıncı, önleri 2.0 aldım. Vites aralığıyla ben birçok arabada oynamıyorum. Bakın bunları kopyalamayın. Hani Honda S2000 kullanıyorsanız böyle yapabilirsiniz ama zaten büyük bir ihtimalle böyledir. Çünkü ben oynamadım. Ya şimdi genelde 3 ve 4. viteste yanlıyoruz. Hani ama bazı arabaların 3. vitesi hemen bitiyor. 4. vitesi çok uzun oluyor. Acayip hızlanıyor 4'te, yanlama olayı olmuyor falan filan. O durumda oynarsınız ama birçok arabada buna gerek yok gibi bir şey yani. Hizalamaya geldiğimiz zaman bunlar tekerlerin kambis ne ya? Kavis ve kamber ayarları falan filan. Arkadaşlar ön -5, arka 1.5. Ekran kapanacağım ben diyor. Şuna bir tıklayalım. Toe 3.5'ta ön için, arkada 1.5'ta, ön kaster açısı da 7. Viraj demirleri, bunları 25-20 olarak ayarladım. Helezyon ve amortisör ayarlarındaki dikkat etmemiz gereken nokta şu. Arabanın arkası önünden biraz daha yumuşak olsun ki arabayı toparlaması kolay olsun. Ne bileyim işte çok aşırı spinlere mahal vermesin sert olup gibi gibi. Şimdi çok sert araba da çok zıplar zaten. Çok yumuşak da iyi değil. Ona da dönemezsiniz. Bu ayarlar çok ideal. Arka 95, ön 105. Amortisör içinde önler 1.5, arka 9.5. Aero'ya bir şey yapmadım. Ben body kit falan ayarlanabilenlerden takmadığım için. Ki zaten bununla bir işimiz yok.
Arkadaşlar şimdi frenleri oynayanlar olmuş. Komple arkaya veren olmuş. El freni niyetine fren kullanmak için. Komple öne çekenler olmuş. Ben hiç arabanın fren ayarıyla oynamıyorum. Fabrikasyon hocam. Diferansiyele geldiğimiz zaman birçok videoda izlediğim, gördüğüm kadarıyla hızlanma ve yavaşlama %100 almışlar. Başka bir şey denemedim ama bu şekilde gayet hoşuma gitti. Mesela araç ayarlarımız da bu şekilde. Direksiyon seti kullananlar için dediğim gibi detaylarına hiçbir şekilde girmeyeceğim. Şuradan setinde force feedback ayarlarını göstereyim. Arkadaşlar videoyu durdurur kopyalarsınız. Direksiyon ayarlarım bu şekilde. Dediğim gibi bununla ilgili bir içeriğimiz var kanalımızda. Girip oradan kontrol edebilirsiniz. O içerikle bu içeriğin arasındaki tek fark şu anda şu. Bakın şuradan Logitech ayarlarına girdiğimiz zaman <coughs> pardon. Şimdi direksiyon dediğimiz zaman ben 480'de kullanıyorum. Burası aynı sistem. Bir önceki içerikte de böyle göstermiştim. Duyarlılık 50, yay merkezleme gücü 25. Ben o içerikte 10 diye tavsiye etmiştim. Baktım ki 25 zamanla elim alıştıkça daha rahat. Çünkü direksiyonun merkezlemesini daha basit yapıyor. Gibi gibi arkadaşlar, ayarlarımız bu şekilde. Gelin hep beraber sonuçlarını görelim. Yani arkadaşlar genel olarak bu şekilde <laughs> daha iyi olabilirdi. İnşallah daha iyilerini de yapacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Gelmesini istediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtirseniz o içerikleri de çıkarmaya özen gösteririm diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.